Günaydın arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Allah'ın selamı üstünüze olsun bebeklerim. Abonelerim, YouTube'larım. Hepinizi çok seviyorum. Size bir günaydın mesajı atayım dedim. Tabi ilerleyen zamanlarda video çekimi gerçekleşecek. Bugün süpürgeye gitmeyi planlıyoruz. Eğer eşim sabah gidelim dedi. Gidemedik arkadaşlar. Çünkü elektrik kesildi saat 1'de arkadaşlar. Adana'yı biliyorsunuz, klimasız olmaz. Benim evimin herkesin kliması çalışıyor, elektriği var. Bir benim eve elektrik gelmiyor. Gece 1'de Torosları ayaklandırdım. Tabii iki defa aradım. Sağ olsunlar hemen irtibata geçtiler saat 1.30'da. Benimle diyaloğa geçeceklermiş ama ben telefonum sessiz olduğu için hemen çocuğumu aldım, kayınvalideme gittim. Klimasız asla yatılmaz burada. Klima yani bizim vazgeçilmezimiz. Öyle yani arkadaşlar. Efendim? Evet, kayınvalidem ekmek almaktan vazgeçti. Yufka suladım dünden, onu yiyelim diyor. Şimdi yufkayı da seviyoruz, taze ya, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Öyle canlarım ya. Bir günaydın mesajı atayım dedim. Ya bugün okul arkadaşlarımı gördüm rüyamda, anlatamadım ya. Bu nasıl bir şey anlamadım, anlatamadım diyorum. Ya bugün Zafer'le uğraştım. Okul müdürü, lise müdürü Celal'la uğraştım. Şu an Tuzla'da müdürlük yapıyor. Anlamadım, onlara gitmiş oluyorum. Bir çiçek almış oluyorum. Bilemedim yani. Onlara şu an mesaj çekeceğim. Grubum var. Diyeceğim arkadaşlar böyle böyle sizinle uğraştım. Düşün ne acı değil mi? Arkadaşlarım öğretmen oldu. Ben hiçbir şey olamadım. Ama Allah'ın izniyle ben de YouTuber olacağım. Olabilir. Neden olmasın? Şu an biri Tuzla Lisesi'nde çok amaçlı Tuzla Lisesi'nin müdürü. Biri de ana ilkokulunda öğretmen. Bir tanesi Hademi oldu. O da Zafer Bey. Tabiri caizse ona bir lap takmışım. Onun adı. Gözlüklü olduğu için düşünün yani, onu diyorum. Kör Zafer diyorum. Arkadaşım. Orada mesela adı neydi? Ben bu yıl Tuzla Ortaokulu'nda çalıştım görevli olarak 9 ay boyunca.
Yani 8 tane bayandık herhalde. 8 mi 9 bayandık. Tabii size tek tek tanıtacağım arkadaşlarımı. Melahat Hanım şu an tatilde. Kızına gitti. Kocaeli'nde mi İstanbul'da mı öyle bir şey işte. Kızı orada çalışıyor. Onun küçük bir minyatür arabası var. Ondan güzel çekimler yapacaktık. İşte çekim yapacağımız gün kızı biletini kesmiş. Yapacak bir şey yok. Öyle canlarım. Bir tane Reyhan'ımız var. Mis gibi kokuyor. Adı Reyhan. Bayan ha bunlar. Bir tane Gülazer'imiz var. Çok güzel bir bayan. Allah razı olsun. İyi bir insan. Bir tane Ulviye'miz var. Saf, temiz, berrak. Su gibi bir kadın. O kadar ki saf. Bir tane benim kız kardeşim var. O da çok disiplinli arkadaşlar. Aşırı. Öğretmenler bile yani şey yapıyor ona. Başka Melahat Hanım var. Bir tane Şenay'ım var. Ne dersen evet der. Kız bu yıl çok güzeldi. Ha, Safiye'm var. Safiye Soyman'ım var bir tane. Yürüyen ceset o da. Yapacak bir şey yok işte. Bizim arkadaş grubumuz bunlar. Tabii onları çok seviyorum. Canlarım benim, iyi arkadaşlarım. Hepsini öpüyorum. Allah'ın selamı üzerlerine olsun. Bir günaydın mesajı böyle açıyoruz işte, atıyoruz size YouTuber'larım.